Arkadaşlar, bu maç kazanamayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boss öldüreceğiz. Nasıl? Size daha
Poyraz, babanı ara sakın gelmeyecekse biz
Anne, video çekiyorum ha.
Ben de
Arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün birazcık küfürlü konuşacağım, özür dilerim. Ama ne yapayım? İşte boss yüzünden. Ya anne, ne yapıyorsun ya? Senin yüzünden kaydım bozuldu.
Poyraz, kumandayı beni ara kızım.
Anne dur ya. Ses gelirse olmuyor. Arkadaşlar, özür dilerim.
Kim televizyonu kapattı?
Ben.
Niye?
Açma açma.
Hafta duymayacağım ha.
Arkadaşlar, bu kadar videomuz. Çünkü salak kardeşim televizyonu açıyor. O yüzden. Bye bye. Hatta dur bir dakika daha olsun. Arkadaşlar. Asıl orospu sensin. Utanmadan bir de küfür ediyor. Piç. Di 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 dim di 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 di. Otis. Otis'e bak. Bu da gerizekalı. Otis gerizekalı. Arkadaşlar, bundan sonra videoyu kaydedeceğim. Ondan sonra birazcık sesi açıyorum arkadaşlar. Birazcık zor olacak. Brock kasacağım. Kasmayacağım, pardon. Oh wow, what the is this? Arkadaşlar. Ay! Orti senin ben om sansür. Sansür yok mu lan? Arkadaşlar, bu Mortis'ler çok salakça. Arkadaşlar, bu arada Otis çok güçlü. O yüzden Otis bedava ver. Otis 340 elmas.
Let's go.
Ya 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 arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hocam, arkadaşlar hocam hocam. Shorts açayım mı? Atayım mı yani? Atma video çek diyenlere de video çekerim.
Ağlama hadi oyna. Arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. O yüzden sizle birlikte kasıyorum. Siz olunca böyle biraz heyecanlanıyorum. Hadi çok az canı var. Bir tane daha vurursam ölüyor.
Olacaksın. Orası da buz gibi bu arada.
Yes. Boom box baby. Son maç.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar siz de son maç.
Hadi hoşça kal. Hadi hoşça kal. Bak ya camı kıracak. Kırarsan masrafı sana. Bay bay. Elif. Babanın Porsche'sine kilitledim.
Arkadaşlar. Aha Eymen.
Porsche'sini peteğini kapattım. Şimdi orada sabaha kadar o tişörtle donar.
<laughs> Vacilão.
Battaniye de yok orada.
Ha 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 vacilão.
Elif niye değiştiriyorsun? Değiştirme telefonları. Elif. Ya değiştirme, uğraşma telefonlarla ya. Elif.
Arkadaşlar 5 dakikalık video çekeceğim.
Game on.
Çünkü salak kardeşim
Onu bir ziyaret et. Sakın kurtarma, tamam mı? Bak işte buraya hapsettim.
ne yapayım? Kardeşim çok salak.
Hiç sevimlilik yapma kızına.
O yüzden videom az olacak. Benim suçum yok. Arkadaşlar bu ulti basıp duruyor. O yüzden sizin bu moda geçip bana istek atmanız çok önemli. İstek atarsanız da çok mutlu olurum. Ve siz de video oynarım. Allah senin dualarını kabul etsin Max.
Bunları korkutup yemin ediyorum ben.
Sağ ol. Marcus! Süper hızlı doğru. Yarrak seçmişim. Hiç aş! Aşklendim. Eşklendim. Sorry. Sorry.
Çantası yanına. Elif Sinem var ya, çantası olmadan hiçbir yere gidemiyor.
Bay bay arkadaşlar. 5 dakika video çek.